Akıllı beslenme serisi videolarımızın beşinci ve son bölümüne geldik. Bugünkü konumuz yağ kaybı gizemi ve vücut yağınız nereye gidiyor? Bundan önceki dört videomuzu izlemediyseniz tam faydalanabilmek için ilk dört videoyu da izlemenizi öneririz. Kilo verme yolculuğunda yağımız nereye gidiyor sorusu birçok kişinin aklını kurcalayan büyük bir meraktır. Bu sadece günlük diyet ve egzersiz rutinlerimizin ötesinde vücudumuzda gerçekleşen karmaşık biyokimyasal süreçlerin anlaşılmasını gerektiren önemli bir konudur. Yağ kaybı süreci bir yandan basit gibi görünse de aslında son derece karmaşık ve etkileyici bir dizi olayı içerir. Bu videomuzda yağın vücudumuzda nasıl işlendiğini, nasıl metabolizma edildiğini ve sonunda nasıl kaybolduğunu detaylandırarak yağ kaybının ardındaki bilimsel gerçekleri açığa çıkarıyor olacağız. Yağın büyük bir bölümünün karbondioksit olarak nasıl nefes alıp verdiğimiz hava ile dışarı atıldığını öğrenmek birçok kişi için şaşırtıcı olabilir. Ancak bu süreç vücudumuzun ne kadar mükemmel bir makine olduğunu göstermektedir. Yağ kaybı süreci birçok kişinin düşündüğü gibi gizemli veya sihirli bir olay değildir. Vücudumuzdaki yağ hücreleri trigliserid adı verilen depolanan enerji paketlerinden oluşur. Bu trigliseritler oksidasyon adı verilen bir süreçte metabolizma edilir ve karbon, hidrojen ve oksijen atomlarına ayrılır. B M C'de yayınlanan bir çalışmaya göre kaybedilen yağın büyük bir kısmı yüzde seksen dördü karbondioksit olarak nefes alıp verme yoluyla vücuttan atılırken geri kalan kısmı yüzde on altı su olarak ter, idrar ve diğer sıvılar aracılığıyla vücuttan çıkar. Bu bulgular yağın aslında nasıl kaybolduğunu ve kilo vermenin temelinde yatan bilimsel gerçekleri açıklar. Kilo kaybının önemli bir kısmı uyurken bile gerçekleşebilir. Çünkü nefes alma işlemi devam eder ve böylece karbondioksit vücuttan atılmaya devam eder. İştah düzensizliği sağlıklı yağ kaybı ile doğrudan ilişkilidir ve bu açlık ve tatmin duygularımızı düzenleyen metabolik mekanizmalarla yönetilir. Günümüzde sürekli olarak yiyeceğe kolay erişim, büyük porsiyonlar ve aşırı lezzetli yiyecekler nedeniyle iştahımızın kontrolünü kaybetme eğilimindeyiz. Bu durum biyolojik ritimlerimizin ve iştahımızı düzenleyen hormonlarımızın yeniden kalibre edilmesi gerektiğini göstermektedir. İlerleyen bölümlerde yiyecek saatimizi nasıl güncelleyeceğimiz ve iştahımızı aslında neyin kontrol ettiği üzerine odaklanacağız. Leptin, vücut yağ hücrelerinden salınan ve tokluk hissini yöneten önemli bir hormon. Bu da iştahımızı kontrol etmemize yardımcı olur. Ancak fazla vücut yağına sahip kişilerde yüksek leptin seviyelerine rağmen beyin bu sinyalleri doğru şekilde alamayabilir. Bu duruma leptin direnci denir ve kilo verme çabalarını engelleyebilir. Leptin direncinin altında yatan nedenler arasında inflamasyon ve bağırsak mikrobiyomundaki anormallikler bulunur. Ayrıca yüksek şeker tüketimi, özellikle sıvı şeker formunda hipotalamik leptin direncine ve artan vücut yağ oranına yol açarak bu döngüyü kötüleştirebilir. Leptin hassasiyetini iyileştirmek için enflamasyonu azaltmak ve şeker tüketimini sınırlamak önemlidir. Meyve suyu içmenin sağlıklı bir alternatif olduğu düşüncesi yüksek şeker içeriği nedeniyle yanıltıcı olabilir. Örneğin bir yirmi onsluk portakal suyu elli altı gram şeker içerir ve bu insülini aşırı uyarabilir. Leptin dengesini bozabilir ve metabolizmayı olumsuz etkileyebilir. Meyve suyu yerine bütün meyveyi tercih etmek şeker alımınızı daha sağlıklı bir şekilde kontrol etmenize yardımcı olur. Ayrıca glutenin sindirilmesinin leptin reseptörlerine bağlanmayı bloke edebileceği ve bu etkinin gluten miktarıyla orantılı olarak arttığı da bulunmuştur. Gluten bağırsak geçirgenliğini artırarak sistemik inflamasyona katkıda bulunabilir. Bu da insülin ve leptin direnci gibi metabolik sorunlara yol açabilir. Glutenin hazırlanma ve pişirme şeklinin bu etkiler üzerinde önemli bir fark yaratabileceği, ancak genel olarak gluten tüketiminin dikkatli yapılması önerilir. Özellikle de metabolik sağlık sorunları olanlar için. Ghrelin, mide tarafından üretilen ve açlık hormonu olarak adlandırılan bir hormondur. İştahı artırır, gıda alımını teşvik eder ve vücut yağının depolanmasını destekler. Normal koşullarda ghrelin metabolik dengenin bir parçasıdır ve sağlıklı bir işlev görür. Ancak insülin ve leptin ile ilgili sorunlar varsa ve vücut yağı artarsa ghrelin seviyeleri bu dengeyi bozabilir. Ghrelin seviyelerini dengede tutmak, bu döngüyü kırmak ve sağlıklı bir metabolizma sürdürmek için önemlidir. Tokluk hissi yiyeceklerin mide ve bağırsaklardaki mekanoreseptörlere fiziksel olarak etki etmesiyle ilişkilidir. Lif ve protein açısından zengin yiyecekler bu reseptörleri etkileyerek daha yüksek bir tokluk hissi sağlar. Araştırmalar protein oranının artırılmasının ghrelin seviyelerini düşürdüğünü ve bu sayede tokluk hissini artırdığını, aynı zamanda metabolizma hızını ve yağ yakımını desteklediğini göstermiştir. Öte yandan yüksek kalorili ancak düşük besin değerine sahip yiyecekler Özellikle cips gibi işlenmiş atıştırmalıklar tokluk sinyallerini etkin bir şekilde tetiklemeden büyük miktarda kalori alımına yol açabilir. Bu tür yiyecekler kaybolan kalorik yoğunluk fenomenine neden olur ve beynimiz bu yiyeceklerin neredeyse hiç kalori içermediğini düşünerek onlardan sınırsızca tüketmemize neden olabilir. Gelelim lezzet bilimine. Grelin sadece açlık hissini tetiklemekle kalmayıp aynı zamanda termojenez, kas gelişimi ve kemik oluşumu gibi işlevlerde de rol oynar. Önemli bir işlevi vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri algılayarak yeme isteğini artırmasıdır. Modern zamanlarda doğal yiyeceklerle olan ilişkimiz bozulmuş ve maalesef yapay lezzetler gerçek besin değerleri yerine geçmiştir. Bu durum vücudun besin ihtiyacını doğru bir şekilde algılamasını zorlaştırmaktadır. Sağlıklı yiyecekler için gerçek bir arzu hissetmek, vücudumuzun doğru besinleri talep etmesi ve alması gerektiğinde ortaya çıkar. Lezzet vücudumuzun yiyeceklerdeki besinleri tanıma ve onlara yönelme şeklidir. Ancak yapay lezzetler bu süreci çok karmaşık hale getirir. Vücudumuzun doğal besin algılamasını ve sağlıklı yiyecek tercihlerini yeniden kazanmak, açlık ve tokluk hormonlarımızın düzgün işlemesini sağlamak adına çok önemlidir. Ve metabolik ustalık. Metabolizmanızı düzenleyen anahtar oyuncuların birçoğunu başarıyla detaylandırdık ve gerçekten gücü sizin ellerinize verdik. Artık vücudunuzun nasıl yağ yaktığını, iştahınızın aslında nasıl kontrol edildiğini ve tüm işi sabote edebilecek etmenleri bildiğinize göre nihayet onları neşeli bir şekilde yollarına gönderip yağ yakma potansiyelinize ulaşacaksınız. Yağ kaybının ardındaki bilim sadece fiziksel bir dönüşüm süreci değil, aynı zamanda vücudumuzun ince ayarlı kimyasal dengeleme eylemi olduğunu ortaya koymaktır. Bu süreç metabolik fırınımızın nasıl çalıştığına, iştahımızı nasıl düzenlediğimize ve vücudumuzdaki yağın sonunda nereye gittiğine dair derin bir anlayış sağlar. Leptin, grelin ve diğer hormonlar gibi faktörlerin yağ yakımı ve iştah kontrolündeki rollerini anlamak, sağlıklı kilo yönetimi yolculuğunda bilinçli adımlar atmamıza yardımcı olur. Bu bilgi, kilo verme sürecinde karşılaştığımız zorlukları aşmak ve vücudumuzun işleyişine daha saygılı bir yaklaşım göstermek için güçlendirici bir araçtır.